Asi kimliğin altında kalması. Her vesileyle yazdığım her cümlede bu duyularla yazdım. Vicdan ve adalet ve merhamet benim her cümlemin saklı kazığıdır. Siverek'e söyleyebileceğim de bu. Nefretlerin üstüne sevgilerinizi çıkarın. Barışı çıkarın. Kardeşliği çıkarın. Bağışlamayı çıkarın. Bağışlayan insan büyüktür. İntikamcı insansa küçüktür. Bu değeri yaşam biçimine getirelim. Boğazım biraz rahatsız, sesim iyi çıkmıyor. <clears throat> Hoş göreceğinizi umuyorum. Sevgili Karahanlar Derneği'nin, Kültür ve Medeniyet Derneği'nin bu plaketi bir Siverekli olarak beni onurlandırmak. Başka ödüller de aldım, başka plaketler de aldım. Siverek'ten bana bahşedilecek, bana tevcih edilecek bir plaket, bir ödül mutlaka ödüllerim arasında ayrı, çok özel bir yer alacaktır. Nedeni şudur. Siverek gerçekten dünyanın özel bir coğrafyası. Bu hem jeolojik, hem coğrafi, hem de politik özelliği dolayısıyla böyle, ama sosyolojik bakımdan da böyle. Bu coğrafya belalı bir coğrafya. Çünkü burada nimet var, burada su var. En büyük nimet su. Onun için tarihin başından beri herkesin gözünün üstünde olduğu bir coğrafya. Biz de bu coğrafyanın insanlarıyız. İçinde bulunduğumuz ya da bir önceki yüzyılda az acılar yaşamadı bu coğrafya. İşte 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem, ama onun ardından yaşadığımız sosyal depremler ya da 40 yıl önce yaşadığımız olaylar memleketimizin, coğrafyamızın ne kadar acılı olduğunu gösteriyor.
Süveyda Sevgi Ödülünü Hayri Kako Yetik'e vereceğiz. Ben sözü fazla uzatmadan herkesin Ramazan abinin ayını mübarek ediyorum. Tekrar depremde ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sabır, hastalara şifa. Kadri abi, söz sende, saygıyla.
Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bize sevgiyi, saygıyı, dayanışmayı, paylaşmayı, adil olmayı, hakkın yanında ve haklının yanında olmayı öğreten bu memlekette böyle bir etkinlikte olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum. Bu etkinliği yaratan ve başlatan, yürüten Selman kardeşime sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Noktasından Allah'ım rahmet eylesin diyoruz. Yaralı olanlara şifa diliyoruz. Geride kalanlara sabır diliyoruz. Bugün yine Süveyda buruk bir sevgi ödülüyle taçlandıracaktır. Üçüncü defa taçlandırılacaktır. Hayri Kako Yetik gerçekten Siverek'in bağrından kopmuş gerçek bir edebiyatçı. Duygularını, yüreğini anlayabilmek için Hayri Kako Yetik'i tanımak lazım. Onu anlamak lazım. Kitaplarını okumak lazım. Dünyaya bakışını, neler yapmak istediğini, insanlara neler katmak istediğini gerçekten Hayri Kako Yetik'i anlamak lazım.